Herkese merhaba tekrar, ben Kadir Kasım. Bu videomuzda JavaScript ile geri sayım uygulaması geliştireceğiz. Yeni yıla kaç gün kaldığını, kaç saat kaldığını belirten bir uygulama olacak. Herkesin kendi projesi içerisinde kullanabileceği bir kod bloğu olacak bu. Ben daha rahat anlatabilmek için de bir H T M L dosyası oluşturdum. İçerisinde bazı basit C S S tanımlamaları yaptım. Burada önemli olan nokta ise sayacımın içerisinde etkileşime alacağım etiketlere I D değeri tanımladım. Bu I D değerleri üzerinden etkileşime alacağım. En altta da JavaScript dosyamı çağırdım. Kod bloğumu da bunun içerisinde geliştiriyor olacağım. Sonunda da sayfa düzenim bu şekilde oluşmuş oldu. Şimdi gelelim artık kodlarımızı geliştirmeye. Şöyle app nokta J S dosyamı açtım. İlk olarak bir değişken oluşturacağım. CountDate ismini veriyorum. Bu timestamp cinsinden hedeflediğimiz tarihi tutuyor olacak. Şöyle Ocak bir tarihini veriyorum. Gece saat on iki olarak tanımladım. Ve getTime diyerek de timestamp cinsinden değerimi alıyorum. Hemen ardından da bir fonksiyon oluşturacağım. New year ismini veriyorum. Bu fonksiyon altından da kodlarımızı geliştiriyor olacağız. Şimdi ilk olarak ihtiyacımız olan timestamp cinsinden şu anı tutan bir değer. Onun için de şöyle const now isimli bir değişken oluşturayım. New date ile şu andaki timestamp'imi şöyle getTime diyerek alıyorum. Daha sonra ne yapacağız? Artık hedef tarihimizden şu anı çıkartacağız ki aradaki boşluk üzerinden işlemlerimizi yürütebilelim. Şöyle let gap ismini verdiğim bir değişken olsun ve count date'ten şu anı çıkartıyorum. Hemen ardından artık matematiksel işlemlerle kaç gün kaldığını, kaç saat kaldığını algılayacağız. Şimdi daha rahat matematiksel işlemleri algılayabilmeniz içinse şöyle değişkenler oluşturacağım. İlk olarak second ismini verdiğim bir değişkende bin değerini tutuyorum. Yani bu bir saniye. Daha sonra şöyle dakikamızı tutacak minute isimli bir değişken oluşturuyorum. Bu saniyemizin altmış ile çarpımından oluşacak. Daha sonra saat isimli bir değişken oluşturuyorum. Bu da dakikamızın yine altmış ile çarpımından oluşuyor olacak. Daha sonra son olarak şöyle gün değişkeni oluşturalım. Bu da saatimizin yirmi dört ile çarpımından oluşacak. Gelelim artık gap üzerinden, yani aradaki boşluk üzerinden günü, saati, dakikayı algılamaya. Şöyle let d isimli bir değişken altında arada kaç gün olduğunu algılamaya çalışalım. Ne yapacağız? Gap'imizi gün ile böleceğiz. Ups, yanlış yazmışız. Gün ile böleceğiz. Buradan geriye dönen değeri ise Math floor'la basitçe alttaki tam sayıya yuvarlamamız gerekiyor. Şöyle Math floor diyorum ve içerisinde kestiğim alanı yapıştırdım. Yani ne yaptım? Aradaki boşluğu şuradaki gün değişkenimle böldüm. Böylelikle aradaki farkı tam sayı cinsinden yakalamış oldum. Şimdi gelelim artık kalan boşluk üzerinden, yani artan üzerinden işlem yapmaya devam edeceğiz. Buradan da saatimizi yakalayacağız. Let h isimli bir değişken oluşturuyorum. Yine Math floor üzerinden bunu tam sayı cinsinden alta yuvarlanmış bir şekilde almak istediğim için Kodlarımı yazdım. Daha sonra içerisinde kalana erişebilmek için mod işlemi uygulayacağım. Ne yapacağım? Gap'imi D ile modunu alacağım. Kalana erişmiş olacağım ve bunu da ne yapacağım? Saat değişkenimle böleceğim. Böylelikle kalan saatime erişmiş olacağım. Şunu şöyle kopyalıyorum. Kalan dakikaya erişebilmek içinse ne yapacağım? Geriye kalan gün cinsinden değil de artık saat cinsinden geriye kalanı, yani saate bölümünden geriye kalanıysa dakikaya böleceğim. Ve son olaraksa saniyeye erişmek istediğim için de şunu da S yapalım. Şurası ne olacak? Artık minute cinsinden olacak. Yani değişkenine böldüğümüz değer olacak ve saniye cinsinden alabilmek içinse seconds'a böleceğim. Böylelikle günü, saati, dakikayı ve saniyeyi yakalamış olacağız. Artık ne yapacağız? Etkileşimi alacağız I D değeriyle oluşturduğumuz etiketleri. Şöyle document get element by I D diyerek ilk olarak günümüzü bir alalım. Day ismini vermiştim ve inner text ile de içerisindeki değeri D olarak tanımlıyorum. Şöyle birkaç tane kopyalıyorum. Saat için, dakika için ve saniye için etiketlerimi yakalıyorum. Şu D değerlerini de gerekli değerlerle değiştiriyorum. Şurası H değil M olacak. Bu şekilde tanımlamamı yaptım. Bu new year fonksiyonunu çağırdığımda artık aradaki boşluk üzerinden kalan dakikayı, saati hesaplayacağız ve gerekli etiketlere yerleştireceğiz. Ne yapacağız? Bunun da sistemli bir şekilde çalışabilmesi için set interval'la her saniye bu dosyamızı, bu fonksiyonumuzu çağıracağız. Şöyle function diyerek new year'ımı çağırıyorum. Ve her saniye olması için de şurada bin şeklinde tanımlamamı yaptım. Geliyorum sayfama, yenilediğimde on iki gün kalmış, yirmi saat kalmış, kırk üç dakika ve saniyede burada aşağıya doğru ilerleyen bir şekilde tanımlanmış oldu. Bu videoluk göstereceklerim bu kadardı. Haftaya görüşünceye kadar herkese keyifli çalışmalar.